Samsun'da Fuar Caddesi üzerinde trafik levhaları ile belirlenen alanlarda duraklama yapma ve araç park etme yasaklandı.
Samsun'da dolmuş trafiğinin yoğun olduğu Fuar Caddesi'nde araç parkına yasak geldi. 23 Aralık 2022 Cuma gününden itibaren cadde üzerinde park eden araçlar elektronik denetleme sistemiyle kontrol edilecek ve cezai işlem uygulanacak.
Samsun'da Fuar Caddesi'nde bugünden itibaren başlayan yasak kapsamında araçlar park yapamayacak. Araçlarını park eden sürücüler elektronik denetleme sistemi ile tespit edilecek.
İşte arkamda görmüş olduğunuz bu yol birkaç gün öncesine kadar park edilmiş araçlarla doluydu. Araçlarını bu bölgelere park etmek isteyen sürücüler şimdi ise Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan bu otoparka araçlarını ücretsiz bir şekilde park ediyor.